Efendim buyurun, yayalarımızın üstünlüğü var. Abi buyurun. Amca sen de buyur. Kel simidi bukmuş dayıma bak be. <laughs> Afiyet olsun dayı. Yarış mı istiyorsunuz? <laughs> Come on. Frene pompalaya pompalaya basacaksın. Ön böyle gidecek gelecek. Yalnız bu arabanın sürüş pozisyonu bu değil bak. Şöyle bir kere.
Koltuğu.
Bak. Bak. Fa toş. Fa toş. Bunun adı Fatoş, sürmesi pek hoş. <laughs>
Yine yamuk.
Peçete acaba neyse şuraya koyayım.
Ya ya.
Şunu bir kere silkelim. Olmazsa olmazlarımızdan. Efendim. Nasıl poz? <laughs> Sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, o ne gidiyor be lan AB'sinin programının bilmediğimiz kaçıncı bölümünden hepinize merhaba efendim. Bugünkü konuğumuz 99 Şahin. Hemen aracımızı tanıtmaya başlıyoruz. Araç bildiğimiz 99 Şahin. Yalnız dolu sepken vurukları var böyle. Dolu değil, sepken. Sepken vurukları ondan yapılacak. Önemli değil. Araba orijinal. Boya yok değil mi Görkem bunda?
Boya bir kapıda var.
Olabilir, olabilir. Onunla olabilir. Bak. Fa toş. Fa toş. Bunun adı Fatoş, sürmesi pek hoş. <laughs> Rahmetli Alican abimiz de buradan işte gayrı okuyup gönderelim ruhlarına. Şahin 1600 i.e. 1600 i.e. I enjeksiyonlu. Yani bunların bir de karbüratörlüsü vardı. Bu enjeksiyonlu. Bu daha hızlı gider. Az yakar, hızlı gider. I enjeksiyonlu. IE'nin anlamı o oluyor. Jantlarımız bakın. Diğer önemli bir faktör. Etiketçilere özel. Eski kasa Şahin mi Doğan mı bilmiyorum ama bu Murat mı?
Eski kasa Murat. Hı hı.
Murat değil ya bu. Tofaş serisinden yine bu jant.
Eski kasa şey, eski kasa Doğan.
Murat mı bu? Doğan mı oluyor?
Doğan. Hı hı.
Bak bu jantlar güzel. Etiketlerimiz daha duruyor bak üstünde. Kurşunsuz benzin. Kurşunsuz.
Daha fabrikanın yapıştırdığı.
Şu numaraya bir kere arasak mı ki ya? Bunu hep merak etmişimdir.
Telefonu vereyim mi? <laughs>
<laughs> Bir kere arayalım ya. Kapılarımız şey. Camlarımız otomatik değil. Bu kösüre sistemi. Çevirdiğim zaman açılıyor. Çevirdiğim zaman açılıyor. Çevirdiğim zaman kapalı. Efendim bu cığıra şey, kulluk. Ondan sonra başka ne tanıtabiliriz? Yeni tip aynalarımız. Bunlar solmuş, bir kere bunları parlatalım ya. Efendim aracımız böyle. Buna çalışıyor mu Görkem?
Onunla Doğanların 2000 modellerinde falan çalışıyor. Su püskürtüyor.
Ha. Ha bu Doğan tampon değil mi? Tamam tamam, oraları karıştırma tamam.
Onları <laughs>
<laughs> Oraları karıştırma tamam. Efendim aracımızın içine bakalım.
Yine yamuk.
Peçete acaba neyse şuraya koyun.
Ya ya.
Şunu bir kere silkelim. Olmazsa olmazlarımızdan. Efendim. Koltuk koruyucu kilimlerimiz. İnerterimizi gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sürüş tekniklerini mi göstereceğim?
Tesbihe bak, tesbihe bak. Bak yavrum. Sürüş tekniklerini bir sonraki videoda. Devamında. Devamı daha eğlenceli. Başını eğlenceli çekemedik ama. İsletme tesbihimiz.
<laughs>
Arabamız böyle. Dörtlülü, lambalı, arka cam ısıtıcı, sis, korna, silecek. Bu kadar. Sürücü için ne lazımsa şunu düzelteyim. Heh. Sürücü için ne lazımsa onlar aracımızda mevcut. Bak yeni arabalarda Hyundai'de var sende. Bak Hyundai Accent Blue. Şuradaki incelik benim çok hoşuma gidiyor. Arabaya binince böyle ferah hissediyorsunuz şimdi, tamam mı? Bu biraz sarkmış. Saat 5'i gösteriyor. Saat kaç?
Saat kaç?
Neyse saat. <laughs> Bir marş alalım. Bir marş alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çoğuramıyorsun. Heh, çoğurdu. Işığımız sönüyor ama. Motorumuz uçacak. Ah yavrum be. <laughs> Araba mekanik olarak çok güzel. Allah güle güle binmeyi şey etsin. Allah hacı arabaları olsun. Görkem.
Sana bu arabaların nadiren açıldığı yeri göstereyim mi?
Neresi?
Gel.
Ay çok merak ettim.
Gel.
Bagajı mı ya?
Yok canım, bagaj standart açılır da. Şurasını pek nadir kullanılır.
He. Dur. Dur. Neyle açıyoruz bunu?
İkinci anahtarı da. <laughs>
Çoruyor mu daha?
Bakalım.
5 senedir benzin koymamışsınız arabaya ya. Çoru çoru mu açıyoruz?
Hayır, o kilitli şu an. Sen yanlış anahtarı mı?
Şundan mı?
Şundan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi ya? Değil değil.
Değil değil. Kim dedi onu? Değil o.
Tut da çek.
Şimdi kilitli usta.
Hayır, şu an kilitli.
Şu an kilitli kilitli. Kim dedi açık diye?
Şu an açık. Çevir.
Kaç paralık?
Hayır, ne zamandır açılmadıysa.
Kokuyor kokuyor yine ya.
He?
Ha kilit var bunda bak.
Kilit var ha.
Bidondan nasıl koyacağım bunu? İleri bir şeyle kalkman lazım bunu.
İleri bir şeyle kalkman lazım.
Onun için yolda kalmıyoruz.
Cam şeyleri.
Buna yağmur yağarken işe yarar değil mi? Öte yanında neye yok?
Yağmur yağarken öte yanda sepken o tarafından vurmuş biliyor musun? Allah kırılınca.
İyi yine sepken. Milletin arabasının çamurluğunu deldi ya sepken. Yüce Rabbim bu yıl bize iyi bir ders verdi. Etiketlerimiz yine. Kilometre sınırı olmaksızın bir sene paslanmaya ve çürümeye karşı 3 sene garantili. Katalitik konvertörlü. O bir Tofaş. Kapı sesine de bakalım. Passatçılar yazar şimdi. Passat'ın kapı sesi var mı neye?
Türk sinemasından aşina olduğumuz kapı örtülme sesi. Güzel çıkıyor ama sesi. Güzel.
Mesela arka kapıda daha tiz.
Evet. Orijinali bu ses işte.
Orijinal. <laughs>
Arkasına daha kimse binmemiş. Yağlasak mı ilk şunu bir kere? Evet. Burayı gayrı 5000 kere açıldığı için. Sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, oh ne gidiyor be lan AB'sinin araba programından hepinize merhaba efendim. Görkem merhaba.
Merhaba. Mahmut abi.
Biricik adminimiz Görkem, bak Instagram admini. Mesaj atıyoruz, cevap gelmiyor. Hep bu adam. <laughs> Bugünkü aracımız Şahin. Deli Kurtlardan Ayhan Bostan'ın göz bebeği. Ayhan abimize de selam.
İlk göz ağrısı dedikleri değil mi?
İlk göz ağrısı.
Değil aslında ya.
Değil mi?
Bunlar Murat vardı.
Murat mı vardı önceden?
6 ayda bir kere boyattı dedemin. Adam şaka maka 6 ayda bir kere araba boyattırıyormuş.
Zevk. Yıkatmadan boyattıracaksın o zaman değil mi?
Aynen öyle.
Boya takıntısı olan aramasın.
<laughs>
Ama sürüyorum bak.
Sürüyorsun.
Sehet.
Bir tane tık ses yok.
Yok hakikaten bak güzel. Araba bu arada orijinal. Daha fabrika çıkışı baskı baltası falan üstünde duran bir araba. 132 binde. Yüzü dövürmüş bir kere. Sonra bir de 32 yapmış.
Dijital olmadığı için hani şey.
Onu da kim yaptı acaba?
Acaba
Acaba kim yaptı?
acemiliği çıkardık ya. <laughs>
Yalnız bu arabanın sürüş pozisyonu bu değil bak. Şöyle bir kere.
Koltuğu.
Bak. Durma ya koltuk. Dur, kırmızıda durayım bir kere de.
Sen dur.
Efendim güvenli sürüş, emniyet kayışlarınızı takın. Heh. Şöyle baba böyle süreceksin bunu.
Koltuk tamamen yatık. Mahmut abi yatık, haberin olsun.
Yatık mı?
<laughs>
Bak vitesi gösterelim Görkemciğim.
Arka kamerayı alabiliyor musun?
Kapat, yeniden başla. Öyle sürülü bak. Koltuğu gösterelim, sırtım ağrıdı. Ay anam. Frene pompalaya pompalaya basacaksın. Ön böyle gidecek gelecek. Hah yavrum ne gidiyor be. Egsoz yok, egsoz. Egsoz olsa var ya. Bak şöyle yaptığın zaman bu daha hızlı gider. Devzolü.
Şöyle. Eğer sinirliysen şöyle şu sol tarafa. Eğer hız istiyorsan böyle. Rüzgar şeyini şey diye bu etkiler ya.
Aslında bir tek daha şey var. Sürüş şeyi.
Neyle?
Onu da göstereyim mi?
Göster.
Durdurayım mı?
Yok. <laughs> Göster göster.
<laughs>
Hem çek hem göster Görkem.
Bak şimdi camı Allah ne verdiyse açıyorsun sonuna kadar.
Tamam.
Tamam mı? Bu eli böyle koydun ya. Bir elinden de direksiyon.
He, yazın yazın. Yazın.
Tabii bu yazın. Bu şimdi.
Şu koltuğu Allah aşkına kaldı ya. Vallahi sırtım ağrıdı. Anam. Lan debriyajdan kaçıracağız.
Hadi çek yukarı.
Heh. Şükürler olsun Rabbim, sırtım ağrıdı ya. Yine tam dik değil bu. İdeal sürüş pozisyonumu yakalayamadım ya bu. Heh. Şöyle iyi.
Bundan yüksek.
Kulluk.
Bundan yüksek.
Arabamızda cigara içildi mi? Arada bazı oldu herhalde.
<laughs>
Neyse. Cigara sağlığa zararlıdır.
Bu videoyu izledikten sonra babam
Bir daha eve gidebilir misin ki diyeceksin ne?
işte ben de onu merak ettim şu an.
Sen eve git, ben sonra atarım onu YouTube'a.
<laughs> Tabii vitesteki şey tespih.
Aa, mutluluğun resmini çekmedin.
Mutluluğun resmi
Aziz Allah, ezan okunuyordur. Ölecek sonra devam eder. Şey.
biraz buruk.
Full. Dur buruk. Yine mutlu mutlu bak. Bir ışık, iki ışık mı yanmalı?
İki ışık.
Benzine çekeyim mi? Dolmuş yemeyelim.
<laughs> Size dedim kaç kere benzin çekmen diye diye geçen bir şey var dedim.
Ara gazı veremiyorum ben.
Ya silik tuttu mu?
Bak. Fark ettin mi bileği? Neyse bir daha yapayım. Neyse ışık yanındır. Ölecek sonra. Pompala freni. Heh. Kafa böyle böyle olacak. Böyle böyle. Yarış mı istiyorsunuz? <laughs> Come on.
Kel simidine.
Gel simidine. Elin şurasıyla, tamam mı? İkinci vites şura. 3 şöyle.
Tam tabanıyla.
4 şöyle.
Kapıyı
3'te arabayı öyle bir gaz yedirirsin ki böyle, tamam mı? Vites topuzuyla böyle bak. Vites mi küçültüyoruz? Bilek. Ay anam, kalorifer ısıttı ya. Oo, yanıyor. Resul Usta'nın hurun gibi oldu.
boş.
Tekkeyi çıkarayım dur. Saçlarım Rejoice reklamı gibi yine. Rejoice'den öncesi gibi yalnız. <laughs> Rejoice'dan reklam mı aldın abi derler şimdi altta yazarlar.
Ay.
Azıcık debriyaj şey ettim ama.
Bu videodan sonra debriyaj baltası yaptırmaya gidiyor. <laughs>
Sanayiden izleyen ustalarımız kaç para gider, neyle deriz? Kaç gün yatar araba? Arabamız yalnız hidrolik direksiyon ha. Dur şu yukarıdan gideyim de tepeden dolaşırız. Eyvah kırmızı.
Neydi? Hayatımız...
Bir gün böyle video çekiyorum, tam kızarmadıydı, şöyleydi böyleydi. Trafik polisi durduydu. Hatırlıyor musun o videoyu? Hatırlamadım. Çok eski video çünkü. Belki de sildim onu, bilmiyorum.
O video yok.
Yok mu?
Yok.
Silmiş olabilirim.
Ben çünkü hepsini izledim.
Eski videolara şey telif geldiği için eskiden tabi bilmiyoruz.
Müzik
Tekke koma yeri yapmışlar bak şurayı, ne güzel.
kulübümüz.
Kulübümüz olmazsa olmaz. Tespik. Tespik. Anam yeşil yanmış. Bu da şey modu. İşten çıkmış eve gidiyor böyle bir Ankara oyun havası.
Telife girmesin.
<laughs> Girmez. Bak böyle tespihin ortasından bakıyorsun. Gelen var mı yok mu? Bu işin raconu. <laughs> Abla bize gülüyor. Bunun arkasında şey yazıyor 5 vites.
5 vitesle eskileri.
Öyle mi?
Hı hı.
Eyvah 5'e takamadım. Vites topuzunun böyle bol durması. Transit yiyordun bizi transit. Arabaya bayağı maşallah tık ses yok ya. Kondisyonu çok iyi. Mekanik olarak harika. İsmail abi bakmış arabaya.
İsmail'e <clears throat>
Bak Hyundai burada bire geçmezdi biliyor musun?
2'den kaldırıp
Aynen. Gevdire gevdire gideceksin oradan. Benzin ışığı yandı. Tüpüne gidiyoruz, benzin ışığı yanıyor. Niye öyle oldu? Ha söndü.
viraja girince.
Yanına doğru kaygılınca oldu. Kaç bastın Görkem bundan?
En son kaç?
200. O zaman <laughs> en son o kadar bastın mı?
190.
Ne hırsın var be?
Plakaya ceza geliyor mu? <laughs>
Ya plakayı göstermiyoruz ya. Annen.
Ama yani
Yengeç misali yan yan. Ama böyle şeyler yapmıyoruz.
Yani kesinlikle.
Bak Doğanlar niye trafikte sevilmiyor? Şimdi bazı Doğan kullanan genç arkadaşlarımız modifiye işini çok abartıyorlar. Bir de bak egzoz megzoz ben de seviyorum. Modifiyeyi ben de seviyorum. Hani standart binmen arabaya da. Şehir içinde falan gerçekten böyle hastası olan oluyor. Hamile olan oluyor. Çocuğunu yeni uyutmuş olan oluyor. Bu egzozu böyle şehir içinde bağırttığın zaman hakikaten hoş değil. Tamam, çıkan ses gerçekten şoförü tatmin ediyor. Güzel. Hızlı gittiğini hissettiriyor. Keşke hepimiz V8 arabaya binsek de motordan gelse o ses de. Gelmiyor işte. Biz de egzozundan almaya çalışıyoruz o sesi. Ama ve lakin şehir içinde olmuyor lütfen. Aramızdaki çılgın arkadaşlarımıza söylüyoruz. Kimisi de böyle sürtüşmeye geliyor, tamam mı? Arabada jant falan vardı ya önceden.
Hı.
Jant var, egzoz var. Yakın geçiyor böyle. Yok yanlaya. Anamına babamına misafirlikten geliyorum, bana şey ediyorlar.
Ah onu almayı verecek.
Yok. Şehir içinde no.
Zaten kapalı alan yok ki. Kastamonu'da.
Ya çevre yolu falan belki hani bir nebze de.
Orada
Aşırı sürat tehlikelidir.
bu arada hep bilmediğimiz yollardan.
Burası şey, su deposu. Bizim mahallenin üstü.
Ah. Hep ikinci viteste biraz böyle hık.
Yapıyorum onu, farkındayım ya. Tam şey yapamadım. Birbirimize alışamadık. Bu arabanın bir ismi var mı? İsmi yok mu?
İsmi yok.
Bir isim bulalım ona ya. Yorum olarak yazabilirsiniz. Tofaşımızın ismi ne olsun? Deli kurt koydum buna. Deli kurt, deli kurt bak.
Kanatlı güvercin.
<laughs> Kanatlı güvercin. Kanatlı beyaz meleğim gitti emirim.
Böyleyim. Herkes bilmezdi. Yeniler.
Yenile, oltla bile, <laughs> ni bile bilmez.
Eskilerin gözü yaşlı, yeniler bu ne diyor.
Hemen Mehmet Feyzi Efendi Türbesi'ne çıkıyoruz şuradan. Arabamızın dış çekimini de orada gerçekleştireceğiz. Aklınıza gelmişken 3 kul vallahi bir elhem fena olmaz hani. Burası da Diyanet Eğitim Merkezi Görkem. Biliyorsun lan burayı.
Şöyle biraz daha biliyorum.
İmam adayları falan işte burada hocala mocala Allah ne verdiyse gayrı burada yetişiyor. Yani görevinin başında olanlar da burada geliyor, eğitim alıyor falan. Ara ara böyle dönem dönem şey oluyor. Burası da çok eski bir yer.
Burası değil mi?
Efendim burası da Mehmet Feyzi Efendi Türbesi. Şura, şu yanı. Şura. Burası mescidimiz. Burası da Mehmet Feyzi Efendi. Mehmet Feyzi Efendi kimdir? Bediüzzaman Said Nursi Efendi'nin talebesidir. Efendim 89 yılında vefat etmiş kendisi. Yani bir hayatını okumanızı, araştırmanızı veya videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Talebelere var mesela Musa Hoca. Musa Hoca'nın YouTube'da falan videoları var. Öyle şey yapabilirsiniz.
Neyle duracağıma karar veremedim. Neyle? Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, Şahin testimiz bitti. Efendim izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Yorumlarınız bizim için değerli. Beğendiyseniz beğene basmayı, beğenmediyseniz beğenmediğime basmayı unutmayınız. Görkem'e çok teşekkür ederim, sevgili adminimize ve sevgili ailesine çok teşekkür ederim. Hoşça kalınız efendim. Böyle videolarımız gelecek. Tabii yorumlarınız önemli.